Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'ah ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasile nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâl: Men hacce lillahi felem yarfus ve lem yefsuk raca'a ve raca'a yevme veledetu ummuh. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Haçtan bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberler aleyhimus salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbalar rıdvanullah aleyhim ecmainin bir cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtihal dar-ı baka edenler rahmetullahi aleyhim ecmainin hasreten kendisinden feyiz aldığımız, ilim ahsettiğimiz, eserlerinden yararlandığımız üstazlarımızın bu civarda metfun bulunan bir cümle evliya, ulema, sulaha, şüheda, mümin ve müminatın hazırun ve dersimizi dinleyen cemaat kardeşlerimizin geçmişlerin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İslam'ın beş ana temel direğinden birisi biliyorsunuz haçtır. Şehadet kelimesi getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, e, hac etmek. Hac, Kur'an-ı Kerim'de velillahi alennâsi hiccül beyti men istata'a ileyhi sebîlâ, gitmeye imkan bulabilenlere Allah için hac etmek farzdır ayeti var. Başka ayetlerde var. Bu ayetle farzdır. Haccı inkar eden Müslümanlıktan çıkar. Müslüman olamaz. İslam dairesinden çıkıp gider. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de İslam'ın beş ana direk üzere kurulduğunu, İslam binasının bunlardan birisinde hac olduğunu açıkça ifade etmişlerdir.
Bunu da biliyorsunuz Cebrail aleyhisselama iman nedir, İslam nedir diye sorduğu zaman Medine'de Mescid-i Nebevi'de gelmiş, insan kılığında sormuş, bunları bize öğretmiş. Bunu da İmam-ı Azam Ebu Hanife Fıkıh Ekber'ine imanın şartları, İslam'ın şartları diye aynen Peygamberimizin Cebrail aleyhisselama verdiği cevabı almış, bu cümleleri almış. Onun için imanın şartı altı, İslam'ın şartı beş diyoruz. Temel şartları beş. Bunlardan birisi de haçtır. Haccı Allah emrettiğine göre ne zaman farz olur? Her sene mi farz olur? Bunlar da tabii akla gelen sorular. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hac farz olunca, bu ayet celle nazil olduktan sonra hac yapmış. Tek haccıdır. Veda haccı da derler buna. Daha evvel haccı da yok. Vedası hepsi bir tane haccı var. Ömrü vefa etmemiş Peygamberimizin. Ömreleri var ama haccı bir tane. Bu haccın sonun, bu hac sırasında Arafat Dağı'nda inşallah Allah nasip eder oraya gider görürüz. Peygamberimiz Efendimizin nutuk irad ettiği, hitabede bulunduğu yeri göreceğiz inşallah Allah nasip ederse. Oradan ya eyyühennâs haccu, ey insanlar hac ediniz buyurmuş. Allah emretmiş, peygamber de emrediyor. Hac ediniz. Hac ediniz, fıkıh, usul fıkıh kuralına göre emirler farz iktiza eder. Bir emir var mı dinde karşılığı farzdır. Nehi, yasak var mı haramdır. Evet, bu hac da böylece farzı hem kitap ile hem sünnetle hem icma ile bütün İslam fukahasının, alimlerinin ittifakıyla sabit. Ondan dolayı diyoruz ki haccı inkar eden Müslüman olamaz diyoruz. Hani yapmamak, yapamamak başka ama inkar ederse Müslümanlıktan çıkar gider. <clears throat> Şimdi Peygamberimiz ey insanlar hac ediniz buyurduğunda Akra bin Habis diye bizzat radıyallahu anh sahabi, insanlar ne olursa olsun nasıl zamanımızda çeşit çeşitse, kimisi sert, kimisi yumuşak huylu gibi, kimisi kalın kafalı, kimisi çok işlek zekalı gibi, o zaman da öyle. Bir tane adam var, e, susup dinlemeyi pek yeğlemiyor. İkide bir çıkıyor ortaya. Günümüzde de öyle adamlar vardır. Bu zat da bunlardan birisi. E, demiş ki ya Resulallah hac edin dedin ama her sene mi değil mi söylemedin demiş. Her sene mi hac edeceğiz? Peygamberimizin yüzü ekşimiş, memnun olmamış bu sorudan. Çekilmiş adam kenara, yani yüzünü çevirmiş. Duymadı herhalde demiş. Bir daha önüne gitmiş demiş ya Resulallah hac edin dedin ama her sene mi söylemedin, her sene mi?
Yine Peygamberimizin yüzü ekşimiş. Tekrar ayrılmış, bir şey cevap vermeden. <laughs> Yine gitmiş adam, duymadı herhalde demiş. Bir daha söyleyeyim filan. Yine gitmiş, sus be adam demiş. Her sene desem her sene hac farz olacak. Sen de her sene hacca gelemeyeceksin. İşin şey olacak, karışık olacak. Ne soruyorsun ya demiş. Ben sana söyledim, sen anladığın gibi yap. İşi karıştırdıkça zorlaşacak bu iş. Ne zorlaştırıyorsun? Evet, dinde böyle çok soru sormak, çok soru sebebiyle Müslümanların işini zorlaştırmak yok. Müslümanlık kolaylık dini. Bak adama kızıyor. Ne kurcalıyorsun ya? Peygamber böyle söyledi, ben de bir defa anladım, bir defa yaptım dersin, vebali bana atarsın diyor. Ne kurcalıyorsun işi diyor. Evet, e, hac ömürde bir defadır. Ömürde bir defadır ve imkan bulununca hemen gitmek üzere farzdır. Tabii bunun tersini söyleyen de var. Ömürde bir defadır dediğine göre hemen değil, başka zamanda gidebilir. Bu imamlar arasında, bizim imamlarımız arasında da tartışmalı. Fakat İmam-ı Azam'ın e, esas görüşü ve müftabih olan görüş, fetva verilen, amel edilen görüş e, hemen imkanı bulan hacca gitsin şeklindedir. Çünkü hemen hacca gitmeyen adam imkan bulmuşken sonradan gitmezse, gidemeyecek durumu düşerse o e, şeydir, e, fevri değildir e, diyenlere soruyoruz. Diyorlar ki sorumlu olur. E, o zaman hemen gitmek demek ki fevri gitmek farzdır. Evet, onun için imkanı bulan hemen gitmelidir. İmkanı bulan adam, hacca, hacca imkan bulan adam ki imkanı şudur. Zekat vermek gibi, hani işte seksen bir gram altın tutarında borcundan harcından hariç bir parası olacak, o paranın üstünden bir sene gidecek filan var ya, zekatta bu şart. Haçta bu şart değil. Böyle bir zenginlik ölçüsü yok. Ama biz de Türkiye'de ne diyoruz? Zengin olan diyoruz. Neden zengin olan diyoruz? Türkiye uzak Kabe'ye. Oradan gitmek için uçak parası lazım, otel parası lazım, gidiş geliş yeme içme paraları lazım. Bu da epey para tutuyor. Onun için zengin olan diyoruz. Yoksa haçta böyle zenginlik ölçüsü şu. Gidip gelinceye kadar kendi yiyeceği, yol parası, otel parası, yiyeceği, giyeceği. Bak, evliyse çoluk çocuğunun yiyeceği, giyeceği, gidip gelinceye kadar anası babası muhtaç onlara bakıyorsa, kısacası bakmaya zorunlu olduğu kimselerden, bakma durumunda olduğu kimselerden halen bakmakta olduğu kimseler varsa, çünkü bunu niye böyle söylüyorum? Anası babası olur da zengin olur. Bakmak yükümlülüğünde olmaz. Çünkü hali vakti iyidir.
Bakmaya yükümlü olup da halen bakmakta olduklarından, bakmakta olduğu kimseler varsa bunların da gidip gelinceye kadar yiyeceklerini, içeceklerini, ev, barınma, iaşe, ibadete ihtiyaçlarını hazır edecek. İşte bu ölçü bu. Bu Türkiye'den işte olur üç bin dolar olur, Londra'dan beş bin dolar olur, Amerika'dan altı bin dolar olur, Sibirya'dan on bin dolar olur. Yola göre, masrafa göre zenginlik ölçüsü budur. Bu da şimdi size biraz şey gelebilir. Ee, bazı kitaplarda bir yıllık yiyeceği içine falan diyorlar. Çünkü eskiden mesela benim dedemin hacca gittiği zaman da hacılar gelirmiş, yeni hacılar yola çıkarmış. Bir senede gidilir gelinirmiş. Onun için bir senelik yiyecek diyorlar. Öyle değil. Gidip gelinceye kadar şimdi uçaklar var. Üç saat bir çeyrekte Cidde'ye iniyorsunuz. Bir saatte de Mekke'ye, dört saatte Kabe'desiniz. O kadar kolaylaştı işler. Ee, gidip gelinceye kadar imkan bulan tabii kimseler hac kendisine farz olur. Şimdi biz size e, hadis-i şerifte kim hac ederse Allah rızası için e, anasından doğduğu günkü gibi tertemiz döner gelir evine diyor. Böyle bir hac nasıl yapılır? Bunu tarif etmeye çalışacağız. Buna haccı mebrur derler. Kabul olunan, e, yanlışlık karışmamış, Allah'ın ve Resulullah'ın emirlerine uygun yapılmış, yanlışlık karışmamış hac, haccı mebrur. İnsanın doğduğu günkü gibi tertemiz günahlarından arındırır, memleketine öyle döner. Öyle diyor Peygamberimiz, güzel bir Ramazan geçiren arkasından tertemiz olur, ölüverse cennete gider, günahı yok. Helal parayla Allah rızası için güzel bir mebrur hac yapmış gelmiş, ölü vermiş, doğru cennete gider çünkü günahı yok. Günahı olmayan adam cehenneme ne götürsünler? Evet, hac böyle güzel bir ibadet. Onun için hacca gidenleri ben tebrik ediyorum. Allah'a şükretsinler. Nice insanlar vardır, paraları vardır, sağlıkları yerindedir ama hacca nasip olmaz. Demek ki hacca gidebilenler Allah nasip ettiğine göre şükretmelidirler. Büyük bir şereftir hacca gitmek. Büyük bir şereftir. Sıfır olmak, günahları sıfır olmak, Kabe-i Muazzama'ya yüz sürmek, görmek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret etmek ne muazzam şeydir. Peygamberimiz Efendimiz hac edip de diyor arkasından beni ziyaret eden adam sağlığımda ziyaret etmiş gibidir. Beni ziyaret edene de şefaatim haktır diyor. E bu muazzam bir şeref değil mi? Onun için hac nasip olanlar gece gündüz Allah'a şükretmelidirler. Büyük bir şereftir. Şimdi haccı mebrur, hedefimiz haccı mebrur.
Yanlışlık karışmamış, Allah'ın, Resulullah'ın emirlerine uygun makbul hac, günahları sıfırlayan hac nasıl olur? Bunun için <clears throat> evvela temiz para, helal para olması lazım. Harcayacağın, hac yolunda harcayacağın paralar helaldan olması lazım. Bunun garantisini sen bilirsin. Kazandığın paranın nasıl olduğunu bilirsin sen. Kirli mi, karışık mı, değil mi? Herkes bilir. Ee, şüpheliysen diyorlar ki eski alimler, işte babandan kalan mirastan sat da git, ondan kalanla git. Çünkü miras ölüm hak, miras helaldir diyorsunuz ya siz, doğrudur, dini kuraldır bu. Mirastan kaldı mı hesabını baban verecek, sen böylece gidersin. Öyle yaparlar Anadolu'da veya <clears throat> Kadı Han diye büyük Türk alimi var. Ee, biz onun kabrinde elhamdülillah ziyaret ettik. Büyük alim diyor ki kendi parasından şüpheleniyorsa parası tamamen temiz olan bir adamdan borç alsın, onu, onu harcasın hac yolunda diyor. Karşılığı var zaten, parası var. Helal adamın parasından borç alsın, onu harcasın <laughs> hac yolunda diyor. Mebrur haccı yakalamak için. Mebrur haccı yakalamak için tabii e, bu çok önemli. Şimdi e, göstereceğiz size ki ihram niyet sırasında lebbeyk çekeceğiz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Böyle dedi mi hacı, eğer parası haramdansa melekler dermiş ki la lebbeyk ve la sadeyk, haccüke merdudun aleyk. Sana lebbeyk de yok, mutluluk da yok, haccın da senin olsun derler diyor. Peygamberimizin böyle hadisi var. Helal parayla gitmek onun için çok önemli. Çok önemli. Evet, şimdi temiz, güzel, helal bir para cebimize koyacağız. Ee, çoluğumuzun, çocuğumuzun nafakasını dönünce kadar teslim edeceğiz. Ondan sonra biz uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Zahmetli bir yolculuktur, hac yolculuğu. Ee, zahmetli olmasa günahları sıfırlamaz zaten. Çünkü ibadetlerin aftalı, en sevaplısı sıkıntılı olandır. En çok zahmet. Hazreti Ayşe Hanımıza söylüyor. Ayşe'cim diyor, ne kadar çok yorulursan, ne kadar çok zahmet çekersen sevabı o kadar çok olur ibadetin diyor. Hac da ibadetler arasında en zahmetli olanıdır. Ee, şimdi belli saatte uyuyorsun Türkiye'de, belli saatte kalkıyorsun. Hanım getiriyor çeşit çeşit yemekler, kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği falan filan.
İşin bir şeyinde, düzenindesin. Oraya gidince yolculuk var. Yolculuk, sefer zahmet demektir bir kere. Sefer zahmet demektir. Onun için Allah yolculukta dört rekatlı farzları ikiye indiriyor. Müminlere kolaylığı olsun, zahmet içinde oldukları için diye ikiye indiriyor. Müminlere kolaylığı olsun diye zahmettir. Sefer bir zahmettir. İstediğin istediğin zamanda olmaz. İstediğin zamanda yatamazsın. İstediğin zamanda kalkamazsın. İstediğin zamanda yiyemezsin. İstediğin, yi-, istediğin yiyeceği yiyemezsin. Ne bulursan yiyeceksin. Ne zaman bulursan <laughs> yiyeceksin. O bakımdan bir düzen bozukluğu olur. Üstelik Türkiye ılıman iklimde, şimdi kış. Oraya varacağız, otuz dereceye gireceğiz sıcağa. E, vücutta bir alabora olacak. Değil mi? Soğuktan sıcağa. E, uyku istediğin zaman da uyunamayacak. Bazen sabaha kadar uykusuz kalacaksın. Hulasa hac zahmet demektir. Zahmet olduğu için de karşılığında sevabı çoktur. Günahlar sıfır olur, sıfır olur. Böyle. Evet, her şey böyle. O zahmeti aşacağız. Bu hedefe ulaşacağız inşallah. Onun için e, şimdiden haccın bir sabır işi olduğuna hazırlanacaksınız psikolojik olarak. Ee, Peygamberimiz bunu açıklamış. Velem yerfus velem yefsuk raca kâmelet oluyor. Kur'an-ı Kerim'de de velâ cidâle fil haccı. Haçta tartışma yok, kavga yok. Velâ fusuka velâ cidâle fil hac. Ayet de böyle, hadis de böyle. Ha, ben özel bir duruma giriyorum. İhram şimdi, ihrama gireceğiz. İhram bile onu ifade ediyor. Normal giysilerinden çıkıyorsun, bir elbisenin içine giriyorsun, normal bir statüye giriyorum, özel kurallara tabiyim diye şimdiden hem bilgi edineceksin, hac konusunda kitapları okuyacaksın, hem de iyi arkadaşlarla, iyi hocalarla gideceksin, tecrübeli hocalarla gideceksin. Çünkü ömründe bir defa adam kitabı ezberlemiş ama ömründe bir defa gittiği için Kabe'nin köşelerini bilmiyor. Bana soruyor, arkasında üç yüz hacı var. Hocam nereden başlayacağız? <laughs> Onu bile bilmiyor adam. Yani şey değil. İlk defa geliyor adam, kitapta göremiyor ki onları. Kitapta ezberliyor sadece. Şunu yaparsan şöyle olur diye. Onun için tecrübeli kimselerle konuşacaksın. Hanımlar te- hacca gidip gelmiş tecrübeli kimselerle, erkekler tecrübeli kimselerle konuşacak. Böyle işte sizin yaptığınız gibi hac konusunu dinleyecekler. Ayrıca okuyacaklar. Kafalarına takılan soracaklar. Hazırlık edecekler. Ayrıca benim söylediğim kulaklarına hiç, hiç küpe edecekler. Hac demek zahmet demektir. Sabır işidir. Evet, tartışma yok. Şimdi hac insanın günahlarını sıfır ettiğine göre şeytan da bizim elimizden ibadetlerimizi, sevabını almak için and içmiş peygamber, Allah'a yemin etmiş. Sen beni kovuyorsun insanoğlundan, ben de bunların elinden sevapları alacağım, yollarını keseceğim. Hac yolu Allah yoludur.
Beytullah'a gidiyoruz ya biz. Gidin ziyaret et dediği için Allah'ın emrine uyuyoruz. Tamam ya Rabbi diyoruz. Allah yolundayız. Allah yolunda olduğun için her fırsatta gelip seni şeytan aldatmak ister. Hem de en tecrübelilerini gönder, gönderir. Kurmaylarını gönderir. Aklı çok erenlere kurmay demiyor musunuz siz? Şeytanın kurmayları hacıların mesela Türkiye'de gezip dolarken bir tane şeytan senin etrafında dolaşıyorsa belki iki tanesi görevlendirecek. Hele bana on tanesi birden geliyor. Hocaları yanıltırlarsa çünkü cemaati de yanıltacaklar. Bunlara hazır olacaksınız. Hazır olacaksınız. Hac demek sabır demektir. Evet, hac demek sabır demektir. İnşallah böyle anasından doğmuş, doğduğu gün gibi tertemiz olarak dönüp gelenlerden eylesin diyorum. Allah imanımızı kamil, ahlakımızı güzel eylesin. Akıbetimizi hayır eylesin.